Bir kavram arkeolojisiyle, bir terminolojiyle başlayalım. Zikir ne demektir? Efendim, bir Müslüman zikirden ne anlamalıdır?
Evet. Efendim, zikir anmak, hatırlamak, tekrarlamak demek. Genel olarak budur. Anmak, hatırlamak, tekrarlamak, yad etmek, dile getirmek. Bütün bunlar zikir kavramı içine giriyor. Kur'an-ı Kerim'de bizzat Kur'an-ı Kerim'in zikir olduğu bildiriliyor. Namaz hakkında namazın zikir olduğu bildiriliyor. Ve Allahu Teala Beni İsrail'e hitap ettiği ayetlerde Tevrat'ta ne dediğini Kur'an'da da indiriyor. Ey İsrailoğulları, nimetlerimi zikredin şeklinde ayet vardır. Hatırlayın, fark edin, benden geldiğini bilin şeklinde. Özellikle son peygamberin ümmetinin yüceliğine delil olan çok müthiş bir ayet var. Son peygamberin ümmetine, yani bizlere hitap ederken Allahu Teala buyuruyor ki: "Fezkuruni ezkurkum." Beni zikredin, ben de sizi zikrederim. İsrailoğullarına nimetlerimi zikredin. Son peygamberin ümmetine, yani bizlere ise beni zikredin, ben de sizleri zikrederim şeklinde çok büyük bir iltifat-ı Rabbani indirilmiştir. Zikir, anmak, hatırlamak, tekrarlamak. Hatta günlük Türkçemizde de yukarıda zikredildiği gibi filan deriz. Yani anıldığı gibi, telaffuz edildiği gibi bir şeyi ciddiye almak, onu hatırlamak, onu dile getirmek ve tekrar etmenin adı zikir. Allahu Teala'nın isimlerini tekrarlamak ise ibadet olan zikir. Kur'an-ı Kerim okumak zikir, namaz kılmak zikir, en efdal zikir ise kelime-i tevhid. Efdal-i zikrullahi la ilahe illallah. Bunu çekmek, tabi yüzyıllar içinde usulleri, adabı, ruhi bünyeye göre hangisinin tekrar edileceği adeta haritası çıkarılmıştır. Tasavvufta, tasavvufun temeli zaten zikirdir. Tasavvuf zikirle başlamıştır. Allah Resulüne ayet geliyor. Rabbini gizli ve açık zikret. Ayet. Fakat bu ayette verilen emir bütün Müslümanları bağlayıcı bir emir değildir. Namaz gibi, oruç gibi fert fert herkesin mutlaka yapmak mecburiyetinde olacağı bir ibadet değil. Peygamberin şahsına geliyor. Rabbini gizli ve açık zikret. Efendimiz gizli zikri Hazreti Ebubekir'e emrediyor. Açık zikri ise Hazreti Ali'ye söylüyor. Hazreti Ebubekir'e emrettiği yer Sevr mağarası. Meşhurdur. Hicretteyken, hicret esnasında önce Sevr mağarasında 3 gün galiba kalıyorlar. Hatta takip ediliyorlar. Mağaranın önüne kadar geliyor takip edenler. Meşhur mucize gerçekleşiyor. Güvercin ve örümceği görüp geri dönüyorlar. Onlar geri dönüp gittikten sonra ikisi kalıyor mağarada. Hazreti Ebubekir'in bir sıfatı da yâr-ı gardır, mağara arkadaşı. Ayet dahi gelmiştir.
İkinin ikisi diye geçer Kur'an-ı Kerim'de.
Ne hoş tabir.
Allah, evet Allah, ikincisi Peygamberimiz, ikinin ikisi Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz. Çok çok büyük bir şandır bu. Mağara arkadaş. Takip edenler dönüp gittikten sonra ikisi karşılıklı oturma esnasındayken Efendimiz buyuruyorlar. Ya Ebu Bekir, dilini damağına yapıştır. Ses yok, söz yok, hareket yok. Bu hal ile Allah, Allah, Allah de.
Hafi zikir dediğimiz.
İşte gizli zikir bu. Gizli zikir ilk kez ona söylüyor. Tabii Efendimiz'den sonra Hazreti Ebu Bekir zaten kendisi halifedir. Aynı zamanda gizli zikir yolcularının da başıdır Peygamberimizden sonra. Hazreti Ebu Bekir'den sonra Selman-ı Farisi Hazretleri. Derken Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman bin Ebu Bekir, sessiz zikir çekenlerin başı oluyor, serhalka oluyor bunlar. O zamanlar sessiz zikre devam eden bir grup sahabi var. Bunların başlangıcı Peygamberimizden sonra Hazreti Ebu Bekir, Selman-ı Farisi Hazretleri derken Hazreti Ebu Bekir'in oğlu ilerliyor. Zaman geçtikçe bu kalabalık geniş artıyor. Sa'd bin Müseyyep Hazretleri derken ilk Sufi geliyor, Bayezid-i Bestami Hazretleri. Gelelim öbür tarafa. Sesli zikir. Hazreti Ali'ye emrediyorlar Peygamberimiz. Ya Ali, sen ses ile ilan ederek, haykırarak, ritimle, ahenkle Allah, Allah, Allah de. Bu da Hazreti Ali'ye emrediliyor. Hazreti Ali sesle, açıktan zikretmeye başlıyor. Onun etrafında da bir halka toplanıyor. Hazreti Ali'den sonra Hasanul Basri. Ondan sonra Cüneyd-i Bağdadi, Rüveym-i Bağdadi, Habibi Acemi, Sofiye-i Aliye'den bunlar. Hicri 300. yılında bu yolun da en meşhuru geliyor, şöhret bakımından. En büyüğü geliyor, Abdülkadir Geylani Hazretleri. Yayılıyor, kolları ayrılıyor, o da günümüze geliyor. Bir kısmı kayboluyor, bir kısmı sağlam geliyor günümüze. Ve farklı farklı isimler alınıyor. Gülşenilik, aşkîlik, ruşenilik, işte efendim celvetilik, halvetilik. Bütün isim ne olursa olsun, bölge ismi olsun, pir ismi olsun, her ne olursa olsun, ya sessiz zikre dayanır, ya sesli zikre dayanır. İki ayrı caddedir bunlar. İsimler değişebilir. Yöresinde çok ünlenen pirin ismiyle anılabilir ama bu demek değildir ki o pir kendisi bunu sonradan icat etti. Hayır. Çok şöhret buldu, onun ismiyle anılıyor. Mesela Bayezidilik var, Tayfurilik var. Tayfur, Bayezid-i Bestami'nin nasıl adıdır? Bildiğimiz sessiz zikirdir. Ya sesli zikir ya sessiz zikir. Mesela Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri bir Kadiri evliyasıdır aslında. Sesli zikrin büyüklerinden biridir. Horasan'dan gelmiş Nevşehir'e, orada yerleşmiş. Daha Bektaşilik denmiş. Ama ondan öncesi de var. Abdülkadir Geylani Hazretlerinden de öncesi var. Bu zikrin bünyesi icabı, meşrep icabı sesli olduğu için, ritim, ahenk olduğu için musiki girmiş işin içine. Tasavvuf musikisi doğmuş. Türlü müzik aletleri girmiş. En meşhuru albane dedikleri, humhane de deniyor. Zikrin ritmini ayarlayan çalgıdır.
Evet.
Tefin biraz daha büyüğüdür. Etrafında şeyleri, pulları vardır. Ben çocukluğumda çok rastlamışım. Tam ortaya vurulduğu zaman güm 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 ses çıkar. Kelime-i tevhid zikrinde ortaya vururlar. İllallah, illallah, güm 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 vurur. Kenarlara vurdukları zaman tak tak sesler çıkar. Entel baki, entel hak, leysel hadi illahu. Bunu binlerce kez tekrar ederler. Peki zikir edilince ne oluyor? Allah niye bunu emretti? Gizli ve açık an Rabbini. Rabbini gizli ve açık zikret, hatırla, tekrarla. Niçin? Bir sürü şey oluyor. Bir kere gafletten kurtuluyorsunuz. Haber, kendi kendinize hatırlatıyorsunuz. O var. O var. Her defasında haberi taze bir müjde. O var. Her defasında geç gafletten vecde. O var. Sen yok, ben yok, yok kimse. O var. Bütün sevdiklerin elden gittiyse o var. Arama, ilaç yok eczanede. O var. Gayede, sebepte ve bahanede. O var. Yıkılmaz dayanak, kırılmaz destek. O var. Bir tek, tek başına tek, tekten de tek. O var, diyor Necip Fazıl.
Eyvallah.
Bunu söyleten zikirdir.
Eyvallah.
İşte hem kendimize, nefsimize, ruhumuza, kalbimize ve bizdeki antenlere, latifelere onun varlığını hatırlatmak zikirdir. Dışarıya yaymak yine zikirdir. Rabbini gizli ve açık zikret. Onun şanını haykır. Şimdilik bu kadar yeter galiba.
<laughs> Eyvallah. Günlük hayatımıza dönelim hocam. Günlük hayatımızda biz zikri nasıl anlamalıyız? Nasıl bir uygulama içerisinde olmalıyız?
Efendim, tabii türlü adaplar, hadise, ayete hakiki şeklini söylüyorum. Ayete, hadise dayanır biçimde türlü şekilleri var. Ayet-i kerimede Allahu Teala müminler için şöyle buyurur. Onlar ayaktayken, otururken, uzanırken Rablerini zikrederler.
Evet.
Yani demek ki her vaziyette zikir mümkün.
Ayaktayken, otururken ve uzanırken, uyurken.
Uzanırken evet, Rablerini zikrederler. Uyurken yani. Zikrin olmayacağı bir zaman şey yok. Adap ve edep için tabii abdestli olmak lazım, temiz olmak lazım. Ancak olmasa bile kalp devam eder.
Evet.
Yani dille söylemek, diyelim ki Aykırı oluyor, edebe ters düşüyor. Kalp yine devam eder. Allah'ın.
Yani şu an konuşurken ben kalbimle zikredebilirim. Yani dilimle mümkün değil ama evet, hatırlamak.
Elbette. Hatırlamak zikirdir. Onu hatırlamak zikirdir. Esmasının, Allahu Teala'nın isimlerini çekmek. Tabi türlü emirler vardır. Onların farklı farklı tecellileri var. Bünyemizde farklı farklı tepkiler oluşturur.
Evet.
Şimdi en eftal zikir La ilahe illallah. Peygamberimiz de buyurmuş.
Her kelamın alası la ilahe illallah.
La ilahe. Ondan başka ilah yok.
İsmi azam duası la ilahe illallah diye bir ilahimiz var.
La ilahe illallah. Evet. Efendimiz geliyor Mekke döneminde. Kabe'nin etrafını müşrikler almış. Hazreti Peygamber Kabe'ye yaklaşamıyor, sokmuyorlar onu. Ve onlara hitaben diyor ki فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا ilahe illallah. Biliniz Allah'tan başka ilah yoktur. Bunu der demez hücum ediyorlar, linç etmeye kalkışıyorlar. Nasıl atalarımızın dinini reddedersin? Bu kadar ilahımız var. Bunları ne yapalım peki biz? Hepsini birden yok mu edelim filan? Tartaklamaya başlıyorlar. Hatta yakasından tutup sarsıyorlar Hazreti Peygamber'i. Bunu gören Hazreti Ebubekir koşuyor. Araya girince ne yapıyorsunuz? Rabbim Allah'tır dediği için onu öldürecek misiniz? Diyor Hazreti Ebubekir. Efendimiz'i bırakıyorlar, Hazreti Ebubekir'i bayağı dövüyorlar. Yani epey tekme tokat girişiyorlar. Hazreti Ebubekir'in o ayırma esnasında haykırdığı söz daha sonra ayetle inmiştir. Aynı söz. Rabbim Allah'tır dediği için onu öldürecek misiniz? Ayet-i kerime bu. Hazreti Ebubekir'in sözü ayet olmuştur. Hazreti Ebubekir bu kadar yüce bir insandır.
Ne büyük saadet.
Evet. Şimdi la ilahe illallah. Tasavvuf zaten baştan sona la ilahe illallah demek.
Değil mi?
La ilahe illallah. İlah yok, Allah var. Budur. Bunu tekrar edince ne oluyor? Tabii etkilerini, belirtilerini, tecellilerinin etkilerini görüyoruz biz ve işin edebiyatını yapıyoruz.
Evet.
Yaşamak ayrı bir şey. La ilahe illallah çeker, devam eder, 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 eder. Bir müddet sonra bakarsınız illallah değişti. La ilahe illahu demeye başladı. Dikkat edersen illallah da Allah'ın ismi geçiyor. Bizzat telaffuz ediliyor. La ilahe illahu derken ondan başkası ilah yok. Hu sözü biraz yakınlaşmayı hatırlatıyor. O üçüncü tekil şahıstır ve Arapçada çoğu zaman Allah yerine kullanılır. Hu çekmeye başlarlar. Gittikçe kısalıyor. Mana artıyor, söz kısalıyor. La ilahe illahu. Bir müddet sonra la ma'bude illahu demeye başlarlar. Ondan başka tapınılacak yoktur. Kemalat artar, yakınlık artar, tecelli artar, feyz artar. Bir müddet sonra la mevcude illahu, ondan başka var olan bir şey yok demeye başlarlar. Hele hele daha ileri ki ona akıl, gönül, ruh gitmez. Zikrin son hali nedir? Büyüklerin buyurduğu, tabii o hali yaşayanlar. En son nokta şudur ki zikreden fark eder ki Allah kendini zikrediyor. Onu zikretmek kimin haddine? Dillerde odur kendini zikreden.
Yoksa mahlukun haddine mi düşmüş onu zikretmek?
Eyvallah.
Asıl o zaman tam sükût hali, istigrak hali başlar. Tam bir edep hali. Zaten Kur'an hükümleri anlamında konuşuyorum. Şeriat Allah demek. Tarikat Allah derken zevk almak. Hakikat ise Allah diyememek. Artık ona takat bulamamak. Size şah damarınızdan yakın olanı bizzat yaşarsanız artık mecal mı kalır onun ismini ağzınıza almaya? O kadar yakın. Padişahın huzurunda sen padişahsın, sen padişahsın. Huzura kadar giren adam bunu der mi? Dışarıdaki adam söyler. Zikrin son noktası artık zikir edememektir. Buraya kadar gelebilmişler. Tabii onun feyzi, bereketi, cezbesi, bunun aşkıyla, bunun şevkiyle koca bir kült ortaya çıkmış, edebiyat doğmuş, musiki, beste, sanat dallarının hepsinin temelinde Allah vardır.
Eyvallah.
Bildim işi, sanat Allah'ı aramakmış. Gerisi çelik çomakmış diyor ya Necip Fazıl.
Eyvallah.
Sonu oraya dayanıyor. En son hu'ya varmaktır.
Eyvallah. Peki hocam biz görüyoruz. Zikirde farklı usuller, tarzlar, farklı tariklerde bu tarz uygulamalar var. Biraz bunlardan bahseder misin?
Efendim, sesli zikirde kalbi ihtizaza getirmek için, kalbi harekete geçirmek için, kalbin Allah demesini sağlamak için dışarıdan bir takım etkileyici şeylere ihtiyaç duyulmuştur. Bu daha çok musiki aletleri, bir takım hareketler, eğilip doğrulmalar, sema etmeler ve en çok da albana kullanılmıştır. İllallah. Onu vurduğu zaman kalp beraber vuruyor. Sessiz zikirde ise bunlar yoktur. Rabıta vardır.
Rabıta ne demek hocam?
Efendim oraya girersem bu... <laughs> Allahu Teala sanıyorum Ali İmran suresinin en sonunda ve rabitu der. Sabredin, rabıta edin, birbirinizle irtibat halinde olun. Rabıta şu demek. Hazreti Ebu Bekir'in bizzat Sevr mağarasında aldığı emirdir rabıta. Peygamber Efendimiz ona, orada başlıyor zaten bu iş. Mürşidini, nazarıyla tecelliyi tattığın kişiyi yanında farz et. Farz et ki huzurundasın. Sağ hayatta olmuş ya da olmamış, önemli değil. Salihlerle olunuz demiyor mu?
Evet.
Peki nasıl salihlerle olacağız? Çoğu hayatta değil. Ama Allah olun diyor. Demek ki olmak mümkün. Buna rabıta denir. Rabıtanın keyfiyeti çok uzun. Meraklıları için söylüyorum. Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin Rabıta-i Şerife diye bir kitabı var. Necip Fazıl sadeleştirmiş. Çok Türkçe, çok da tatlı bir eserdir. Tavsiye ederim. Hakikatleri, esrarı orada anlatılır. Sesle zikredenler bir takım aletlerle kalbi harekete getirir. Sessiz zikirde ise rabıtayla kalp Allah demeye başlar. Bu şekilde gelişir.
Eyvallah. Yavaş yavaş edebiyata doğru dönelim hocam. Şimdi zikir kökünden türemiş bir kelime var. Tezkire.
Evet.
Bu ne demektir hocam?